Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Burak var.
Herkese merhabalar, ben Burak, Aydınlıyım. 9 Eylül Hukuk'ta 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün koçluk konusuyla ilgili bazı sorular varmış.
Evet.
Onları cevaplamaya çalışacağız. Ve ben soruların haricinde kendi tecrübelerimi de biraz aktarmaya çalışacağım sizlere. Umarım keyifli bir video olur.
Umarım arkadaşlar bana koçluk hakkında bazı sorular gelmişti. Burak da YKS sürecinde bir dönem koçluk almış biri olarak bugün bize yardımcı olacak. Hazırsan ilk sorudan başlayalım.
Tabii.
Öncelikle koçluk almak senin için neydi?
Şöyle söyleyebilirim, koçluk almak benim için bir insanın beni kontrol etmesiydi diyebilirim. Haftada bir program yaparak ve günlük ne çalıştıysam koçuma atarak beni kontrol ediyordu açıkçası. Bu şekilde de benim dersten kopmam iyice zorlaşıyordu. Ki gitgide de daha da böyle bağlandım. Gitgide daha düzenli olduğumu fark ettim.
Hı hı.
Ve ben bir sene boyunca aynı koçumla devam ettim. Ve kendimce başarıya ulaştığımı düşünüyorum açıkçası.
Peki sen bu süreçte koçluk almadan önce koçunda hangi kriterlere dikkat etmiştin?
Bence aslında bu çok önemli bir soru.
Hı hı.
Keza ben 12. sınıfta sayısaldım. Sonra bir sene mezuna kalmayı düşündüm, eşit ağırlığa geçerek. Benim koçum da 12. sınıfta sayısal bir öğrenciydi. O da mezuna kalıp eşit ağırlığa geçmiş ve eşit ağırlıkta derece yapmış. Hani benim eğitim hayatımın gidişiyle onun eğitim hayatı burada aslında bağdaşıyor. Hani tekte mesela sınavı kazanan bir öğrenciye göre beni daha iyi anlayabileceğini düşündüm. Çünkü o da hem 12'de sayısal, ben de sayısalım. O da mezuna kalıyor, ben de mezuna kalıyorum. Hani burada aslında bunu kriter aldım diyebilirim. Bunun haricinde de tabii ki hedef. Hani zaten hepimizin bir hedefi var açıkçası. Hedefler doğrultusunda da çok dikkat ettim diyebilirim koçluk almadan önce. Bu ikisinin en uyuştuğu insanı buldum. Ona göre koçluğu aldım diyebilirim yani.
Evet. Aslında seninle aynı yollardan geçmiş insanlarla çalışmak daha sağlıklı oluyor. Mesela benim koçluk yaptığım iki öğrenci oldu. Onlar da benim gibi üç defa sınava girmişlerdi ve ikinci mezun senelerindeydiler. Bana gelip şey diyorlardı hani ben de senin süreçlerinden geçtim. Hani ben çok koçluk yapmadım, bakın bu sıralama yaptım falan dememe rağmen hayır hani sen beni daha iyi anlarsın falan deyip benden koçluk almak isteyen öğrenciler oldu. Bu noktada bence çok mantıklı bir sebep yani bu.
Ya kesinlikle hani ben de mesela kendi koçumla beraber haftada bir zaten Zoom üzerinden programımızı yapardık.
Orada tabii sohbet de edebiliyorduk. Çünkü hani o da beni anlıyor, ben de onu anlıyorum.
Aynen.
Mesela 12. sınıfta hani o kendi yaptığı bir hatayı söylüyor. Hani ben kendi hatalarımı söylüyorum böyle. İşte mesela eşit ağırlığa niye geçtin tarzı konuşmalarımız da oluyordu açıkçası.
Hı hı.
İkimizin de dediğim gibi hani eğitim hayatının gidişatı aynı olduğu için aynı konularda konuşuyorduk doğal olarak.
Aynen.
Ve çünkü o hani benden önce bu hataları yapmış ve önceden sınavı kazanmış biri olarak hani bana ne kadar az hata yaptırırsa o kadar iyi gözüyle bakıyordu.
Aynen.
Bu noktada dediğim gibi koçluk almadan önceki birinci kriterimin ben hani sınavı nasıl kazandığı, nasıl bir işte lise hayatıydı, mezuna kaldım, hani bunlara dikkat etmiştim. İkinci olarak da tamamen hedefe bakarak ilerlemiştim.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi koçumuz bizim için bir çalışma düzeni ayarlıyor. Biz ona göre çalışıyoruz. Ama bunun dışında ekstra şunu da yapsanız güzel olur diyebileceğim bir şeyler var mı? Yoksa tamamen o programa uyarak mı çalışmalıyız?
Şimdi şöyle, açıkçası ben ikinci mezun senemde sınavı kazandığım için sadece bir kütüphaneye giderdim ve koçumla beraber ilerlerdim. Hani benim dershane, özel okul, işte mesela işte normal lise yaşantım yoktu sınavı kazandığımda.
Aynen.
O yüzden ben bu konuda biraz daha rahattım. Yani sadece koçumu dinlesem yetiyordu. Ki ben genel olarak bunu yaptım diyebilirim. Hani böyle çevredeki hocalardan falan etkilenme durumum hiç olmadı. Bu tamamen kişinin o anki durumuyla aslında alakalı bir şey. Yani sallıyorum, bir öğrenci 12. sınıftır. Devlet okuluna gidiyordur. Artı olarak mesela dershane yerine koçluğu tercih etmiştir. Yani devlet okuluna gidiyor dememin sebebi şu. Şimdi 12. sınıfta hala yazılılar devam ediyor tabii ki. Şimdi yazılı haftası geldiğinde mesela öğrencinin bunu koçuna söylemesi gerekiyor. Çünkü sen hani koçluğu ilerletsen bile orada alacağın bir 50-60 seni sıkıntıya sokabilir belki. Şimdi hani 50-60 kötü not mu tarzı bir yorum gelebilir de hani ya sallıyorum 90 almak varken mesela hani 50 almak kötü bir şey arkadaşlar.
Evet. Yok ya, öyle düşük yani.
Hani burada onu tartışmayalım.
Evet, şimdi bunu da yüklemeyin yani.
<laughs> Aynen hani o yüzden mesela böyle bir haftada öğrencinin koçuna demesi gerekiyor.
Hı hı.
İşte benim yazılı haftam var. Bu hafta programı yarıya düşürsek olur mu mesela?
Aynen.
Hani böyle sıkıntıları var. Ya da okulda hocası atıyorum A konusunu işliyor. Sen B konusundasın. Şimdi bu iki konu çakışıyor. Hani mesela bunları ayarlamak hani göründüğü kadar kolay şeyler değil.
Aynen. Kesinlikle. Bir de o senin stresi var. Şimdi 12. sınıf öğrencisinin hem okulla hem koçla beraber ilerlemesi. İki taraftan da yapması gereken sorumlulukları var. O yüzden aslında birazcık stresli bir durum. Bunu yönetmek de önemli yani.
Ya tabii zaten dediğim gibi hani ben sadece koçumu dinlediğim için çok Daha rahat geçti. Bu arada rahat geçmedi. Hani sadece hem liseye giden hem de koçluk alan birine göre rahat geçti diyorum.
Hı hı. Yani biraz daha kafan rahat yani. Tek böyle parça parça değildin yani.
Kafam rahattı. Tek benim dinleyeceğim insan vardı.
Aynen.
Aynen. Hani burada dediğim gibi hani benim bu soruya net bir cevap vermem çok zor. Bu öğrencinin içinde bulunduğu durumla alakalı bir şey.
Evet.
Şimdi hani ben devlet okulu örneği verdim ama özel okulda da aynı şey geçerli. Dershanede de aynı şey geçerli.
Evet.
Hani şimdi böyle kurumlara gidip üstüne koçluk almak hani mantıklı değil kesinlikle. Ama hani onu ayarlaması da öğrenciyle koçun ilişkisine bakıyor diyebilirim.
Evet.
Hani orada işte ikili iletişim önemli. Sallıyorum hoca hani dedim ya A konusunu işliyor, sen B konusunu işliyorsun. Hani bunu koçunla konuşup hani nasıl bir yol izleyebiliriz diye gerçekten kafa yormak gerekiyor. Çünkü ben işte böyle bir kafa yormama gerek yoktu. Ben çünkü zaten tek bir yeri dinliyordum. Ama iki yeri dinlemek her zaman zordur.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Hani bu benim yaşadığım bir tecrübe olmadığı için hani hem dershane hem mesela koçluk bu konu hakkında tam bir yorum yapamam.
Hı hı. Aslında şöyle, ben de 12. sınıftayken bir dönem, ilk birinci dönem dershaneye gidiyordum. Aynı zamanda okula gidiyordum çünkü hani gitme zorunluluğumuz vardı. Az da olsa gidiyordum yani. Bir de ben bir çalışma salonuna kaydolmuştum. Çalışma alanım olmadığı için. Benim artık böyle günlerim parçalanıyordu. Üç yere gitmek zorundaymışım gibi hissediyordum ve gerçekten hem beden olarak çok yoruluyordum hem de kafa olarak sürekli aklım bir yerlerdeydi. Böyle parçalanmış durumdaydım. Sonra ben dershaneyi bıraktım. Dershaneyi bırakmamın başka sebepleri de vardı ama bir yere bıraktım yani. Okula zaten ikinci dönem artık gitmemeye başladım. Sadece çalışma salonu ve ev gidip geliyordum. Bir de YouTube. Bu konuda yani gerçekten biraz daha kafanız rahat oluyor. Sürekli bir yerlere bağlı değilsiniz. Yani bunu ben de yaşamış biri olarak gerçekten zorlanmıştım yani o dönem. Sence koçluk almaya karar verdikten sonra bunu ne zaman alsak bizim için yararlı olur?
Ya şöyle, bu da bana çok aslında gelen bir soruydu. Zaten bu soruların hepsi çok gelen bir soru.
Evet.
Şöyle söyleyebilirim. Ben ders çalışmaya başlamadan önce almıştım. Yani nasıl önce? Ben üniversite sınavını kazandığım sene 1 Ağustos'ta ders çalışmaya başladım.
Hı hı.
1 Ağustos'tan önce zaten koçum belliydi benim. Yani ben 1 Ağustos günü masa başı oturduğumda zaten onunla başlayacaktım. Hani bende böyle bir düzen hastalığı vardı.
Evet.
Hani sallıyorum.
Hı hı. <laughs> Ben de hiç yok.
<laughs> Hani mesela başladım ders çalışmaya.
Hı hı.
Ekim ayı geldi, koçluk almak mesela tabii ki zaten mantıklı. Ama hani bende şöyle bir şey olurdu. Keza halen oluyor. Hani bir derse başlayacaksam yarın da onu çalışmam lazım. Yarından sonra da onu çalışmam lazım. Ve hani bunu bir kişi bilecekse hep bilmesini isterim.
Hı hı.
Ya bu bana özel bir şeydi. Ama mesela kendim koçluk yaptığımda mesela son 3 ay kala, son 4 ay kala benden koçluk alanlar da olmuştu. Hani buradaki bence asıl kriter şu.
Düzeni kaybetmek diyebilirim.
Hı hı.
Mesela çalışma düzenini kaybetmek, motivasyonunu kaybetmek ya da o an ne yapacağını bilememek.
Evet.
Hani sınava mesela 3 ay kala bir öğrenci niye alabilir diye sorduğumuzda niye alamasın ki aslında?
Aynen.
Hani çok kritik bir zaman. O süreyi şimdi ailesine anlatsa ailesi sınava girmemiş, hani bilmiyor.
Evet.
Hani bunu anlatabileceği kişiler genel olarak sınava girmiş, istediği yeri kazanmış insanlar olabilir. Hani o yüzden o son 3 ayı çok iyi yönetmek amacıyla alabilir mesela. Ben mesela neden senenin başında aldım? Benim direkt düzenim yoktu. Ben senenin başına itibaren düzenli olmak için aldım. Ama bir kişi atıyorum son 5 ay kala, son 6 ay kala hani motivasyonu, enerjisi, çalışma düzeni ne zaman hani kaybettiğini hissederse bence alabilir. Hani bunun bir zamanı yok yani. O sizde biten bir şey. Ben dediğim gibi düzenim olmadığı için senenin başından almıştım. Ama eğer ki düzenim olsaydı belki motivasyonumu kaybettiğimde, belki de yorulduğumu hissettiğimde yine alabilirdim yani. Tekrardan beni düzene soksun diye.
Aynen. Ya aslında son 3 ay dedin, aklıma geldi. Benim bir tane koçluk verdiğim öğrenci son bir ay kala hani koçluk almak istediğini söylemişti. Sebebi de şu. Hani motivasyonumu kaybediyorum, bırakacağım sanırım. Yani onu böyle kendine getirecek birine ihtiyacı vardı. Psikolojik olarak destek amaçlı bence koçluk alınabilir. Mesela ben son bir ay sadece psikolojik olarak ona yardımcı olmuştum ve netlerini analiz ediyordum. Bu kadar. Program falan yapmıyordum.
Hı hı.
Yani hangi dönemde olursa olsun o an birine ihtiyacım var sanırım, ben yapamıyorum dediğiniz an bence alınabilir ya.
Ya tabii ki hani ders boyutunun dışında aslında zaten bu psikolojik bir süreç. Hatta ben ders çalışmayı mesela %40 desem bu süreci yönetmeyi %60 diyebilirim. Hani psikolojin düşerse hani sınavı kazanma şansın bence çok düşüyor açıkçası.
Kesinlikle ben de bu şekilde düşünüyorum.
Benim koçum da mesela hep böyle beni kendime getiriyordu yani sağ olsun. Hem dersi en iyi şekilde bana yaptırdı hem de psikolojimi çok sağlam tutmaya çalıştı yani.
Evet.
Tutabildiği kadar. Ama hani dediğim gibi aslında genel olarak çoğu şey sizde bitiyor. Ama o koçun orada olduğunu hissetmeniz bile insana çok büyük bir artı oluyor. Keza senin verdiğin örnekte son bir ay mesela hani son bir ay telaşı ben de hatırlıyorum artık.
Aynen.
Hani kimisi mesela bilse de gitsine getiriyor olayı.
Hı hı.
Kimisi de mesela işte bir ay kaldı iyice artık basayım tarzında bir düşünceye ediniyor.
Daha da basmam gerekiyor. Hı hı.
Orada birinin hani böyle yanında olduğunu hissetmesi mesela insan için çok büyük artı.
Kesinlikle ya. Burak'ın dediği gibi aileniz her ne kadar sizi desteklese bile hani sizi gerçekten anlayacak kişiler öğrencilerdir yani. Sizin gibi YKS'ye çalışanlardır. Onu o süreci geçmiş, bitirmiş ve başarılı olmuş insanlardır. Bu yüzden ben hiç almadım bu arada ama buna böyle olumsuz bakmıyorum. Gerçekten doğru insandan uygun zamanda alınabilir yani.
Ya dediğim gibi hani bunun bir zamanı yok. Kendini ne zaman koçluk almaya hazır hissedersen alınabilir yani.
Biz genel olarak koçluğun iyi yanları hakkında konuştuk video boyunca. Fakat her iyinin yanında kötü de vardır. Sence bunlar nelerdir? Yani senin tecrübelerin olur, etrafını gördüklerin olur.
Hı hı.
Bunlardan bir kısa bahsedebiliriz.
Ya şöyle söyleyebilirim. Öncelikle kendi tecrübemi söyleyecek olursam ben kötü bir tecrübe yaşamadım Allah'a şükür. Yani tek bir koçumla sınav sürecine girdim ve sadece onunla çıktım. Aramızda öyle bir tartışma, kavga hiçbir şey olmadı yani. Hala da konuşuruz. Hani kendim kötü bir tecrübe anlatamam. Ama tabii ki her sektörde olduğu gibi bu sektörde de kötü tecrübeler oluyor yani. Hani olmaması zaten mümkün değil.
Evet.
Çünkü hani burada sonuçta her öğrencinin belki de hayatındaki 3-5 en önemli noktalardan birisi üniversite sınavı.
Hı hı.
Hani kimisi için mesela çok önemli olmayabilir bu üniversite sınavı ama bazıları için çok önemli bir sınav. Yani böyle ölüm kalım meselesine bile getirenler oluyor açıkçası.
Evet, kesinlikle.
Ya benim bile üçüncüde kazandım diyorum ya. Artık sonlara doğru o tarafa gitmeye başlamıştı yani, böyle sağlığım da kötü etkileniyordu zaten.
Evet ya.
Hani kötü tecrübe yaşamamanız için bu aslında bilinçle alırsanız bence iyi yapmış olursunuz. Yani hani ben birinden koçluk alayım, bu iyi yaptırır falan. Hani bunları bir kenara bırakarak hani ben işte niye koçluk alacağım? Hani gerçekten bu insanın dediklerini yapabilecek miyim? Hani çünkü aslında her şey sizde bitiyor. Tabii ki de koçunuz programı yapıyor. Bunları bunları yapacağız. Hani kontrol de eder o. Ama siz yapmadıktan sonra bir anlamı yok. Ha karşı taraf zaten bunu yapmıyorsa direkt orada ilişkinizi kesmeniz lazım. Mesela 3 aylık 5 aylık paketleri oluyor bunların. Ve ben mesela bunları önermiyorum.
Evet.
Hani ben kendi sınav senemde her ay başı aslında aynı kişiden alıyordum. Hani zaten belliydi ama mesela ödemeyi yine de ay başına ben ya öyle planlamıştım. Yani gidip mesela 3 ay almıyordum ya da 5 ay almıyordum. Şu an görüyorum mesela bazı koç sitelerinde böyle yıllık paket, 5 aylık paket oluyor. Hani bunlara bence gerek yok.
Aynen.
Çünkü senin o insanla 5 ay boyunca iyi anlaşabileceğinin garantisi yok. Bir ay alırsın, denersin, baktın sana hitap etmiyor. O zaman ilişkini kesersin mesela.
Kesinlikle ya. Yani sana bir de şu da olabilir bence. Bir noktadan sonra belki artık ihtiyacın kalmamıştır. Hani artık kendin nasıl çalışacağını biliyorsundur veya artık hani netlerin falan istediğin düzeydedir. Belki hani 5 ay aldın, artık bırakmak istiyorsundur. O bırakma şansını veriyor aslında. Yani belli bir süre denemek bence daha mantıklı ya.
Ya tabii ki hani senin dediğin gibi diyelim ki 5 aydır koçluk alıyorsun. Artık netlerin istediğin seviyede, o demeden bile kendi kafanda programı yazıyorsun.
Hı hı.
İşte birinin seni kontrol etmeden sen kendini kontrol etmeyi öğrenmişsin falan. E bunları göz önünde bulundurarak mesela o 5 ayın sonunda bırakabilirsin.
Aynen.
Ama hani dediğim gibi burada benim kendi tecrübeme de dayanaraktan iş öğrencide bitiyor.
Evet.
Zaten koç hani senin beklediğin şeyleri yapmıyorsa oradan direkt ayrıl. Ama hani karşı taraf hani programı yapıyor, seni kontrol ediyor.
Doğru.
Bunları yaptığı bir senaryoda ki bunlar zaten temel olay.
Evet.
İş sende bitiyor yani açıkçası. Hani kötü tecrübe yaşamamak için senin orada zaten düzenli bir çalışma ortaya koyman lazım.
Evet, aslında iki tarafta üstüne düşen sorumluluğu yapmalı ki hedefine ulaşsınlar.
Tabii.
O zaman sondan bir önceki sorumuza gelelim. Ben YKS sürecinde 3 yıllık sürecimde 2 mezunluk bir son sınıf hiç koçluk almadım.
Hı hı.
Hep YouTube'la ilerledim ve bir dönem, sadece bir dönem dershaneye ilerledim.
Hı hı.
Bunun hakkında aslında bir soru sormak istiyorum sana. Koçluk almadan da başarılı olunur mu? Ya illa ki olunur da hani sen biraz bahseder misin?
Şöyle söyleyeyim, kesinlikle olunur. Hani koçluk almak dediğim gibi aslında benim açımdan düzene girmek demek.
Hı hı.
Sen zaten kendin düzene girebilen biriysen bence almaya gerek yok. Hani motivasyonunu kendin koruyabiliyorsan, ne bileyim düştüğünde kalkmayı biliyorsan, işte bir net mesela bir deneme sınavında netin kötü geldiğinde hani bütün gemileri yakmıyorsan zaten koçluk almaya bence gerek yok.
Aynen. Aynen.
Yani bu durumlarda toparlanabiliyorsan kendi başına ya da sallıyorum dershaneye gidiyorsun, rehberlik öğretmeninle konuşup halledebiliyorsan, işte devlet okuluna gidip aynı şekilde hocalarınla konuşup halledebiliyorsan, hani bu durumlarda bence zaten gerek yok açıkçası.
Evet.
Keza benim çevremde de koçluk almadan başaran bir sürü insan var. Hani ben alarak başardım. Kesinlikle çok memnunum. Ama dediğim gibi almadan da zaten başarmak çok normal bir şey.
Burak'a çok teşekkür ediyorum. Benimle bu videoda yer aldığı için ve tecrübelerini bize aktardığı için. Son olarak sizlere, yani YKS sınavına hazırlanan öğrencilere tavsiyelerin var mıdır?
Öncelikle ben de çok teşekkür ederim. Bence çok keyifli bir video oldu diye düşünüyorum ben.
Bence de çok güzel oldu.
Vereceğim tavsiye de aslında sınav harici bir tavsiye. Hani sınavlar hep gelip geçen şeyler aslında. Hani çok basit bir cümle var hani hayatın kendisi sınav.
Evet.
Hani gerçekten öyle.
Evet, gerçekten.
Ama herkes bence şunu unutmamalı. Hani bu dünyadaki en değerli şey sizsiniz yani.
Evet, kesinlikle.
Hayatınızdaki hiçbir sınavı, insanı kendinizden daha çok ciddiye almayın. Hani günün sonunda insanın en yakın dostu kendisidir. Hani bunun bilincinde olarak hareket etmek bence en önemlisi. Sağlığınıza dikkat edin. Ve hani zaten herkes çalıştığının karşılığını alıyor bence. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hani bütün arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.